Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Trendyol ülke değiştirme işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Evden alışverişin kolay yolu Trendyol uygulaması ile alışveriş keyfini katla. Trendyol uygulamasını indirerek tüm ihtiyaçların cevabını bir uygulamada bulabilirsin. Trendyol olarak birçok Avrupa ülkesine teslimat yapılıyor. Ülke değişikliği için öncelikle Trendyol uygulamamıza giriş yaptık. En altta hesabım yazan yere tıklıyoruz. Açılan sayfada aşağı doğru geliyoruz. Hesap ayarlarım ve ülke değiştir sekmesi. Ülke değiştir. Şu anda gönderim yapılan ülkeler Almanya, Hollanda, Fransa, Büyük Britanya, Belçika, İspanya, Avusturya, Çek Cumhuriyeti, Macaristan, İtalya, Portekiz, Lüksemburg. Buradaki ülkelerden teslimat yapılıyor. Biz Almanya'yı seçiyoruz. Bölgemizi değiştirdik. Siparişimizi Trendyol uygulamasından verebiliriz. Uygulamada Azerbaycan yok. Azerbaycan I P'sinden ya da Azerbaycan G S M'ine sahip üyelerde ülke seçeneği çıkmakta. Adres bilginiz ekli değil ise karşınıza ülke seçeneği olarak çıkmaz. Bu şekilde arkadaşlar ülke seçeneğini yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.